Züccaciyeciler Derneği desteğiyle İstanbul TÜYAP'ta ZÜCHEX Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı düzenlendi. Fuar yirmi iki Eylül Pazar gününe kadar devam edecek.
Dünyanın üçüncü, Avrupa'nın ikinci büyük fuarı olan ZÜCHEX Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı kapılarını açtı. Ev ve mutfak eşyaları sektör temsilcileri T G R T Haber'e konuştu.
Dünyada onuncuyuz. Daha da ileri noktalardaydık. Son birkaç yıldan beri bir miktar durağanlığımız var. Bizim hedeflediğimiz o ilk beşe doğru olan sıralamayı hızlıca yakalamak.
Türkiye şu anda Atlantik kıyısından Çin'in batısına kadarki olan bölgede en önemli üretim üssü.
Avrupa'dan Çin'e kadar olan alanda tek üretici ülkelerden bir tanesi bu sektörde.
Sektör anlamında dünyada üçüncü sıraya oturmuş durumda. Hedefimiz en azından Çin Kanton'dan sonra ikinciye oturmak.
İhracatımız da o ölçüde arttı. Bizim e, ülke markamızı geliştirdiğimizde çok daha iyi sonuçlar alınacağına.
Gelecekle ilgili pozitif bakıyorum. Evet, zor bir süreçten geçiyoruz.
Sektör temsilcileri küresel piyasadaki hedeflerini belirtti. Fuarda son dönemde inovatif ürünlere ilginin arttığı vurgulandı.
Ee, Birçok müşterimizin ilgi odağı haline geldik. Ee, Çünkü kendimizi çok çok yeniledik.
iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında daha iyi olacaktır.
Bu sene çok farklı bir konseptle yine ZÜCHEX fuarındayız.
Yapmış olduğumuz yenilikleri e, satın almacılarla, müşterilerimizle tanıtmayı hedefledik.
Elimizden geldiğince kendimizi hep yenilemeye çalışıyoruz.
Şu an tasarım ağırlıklı. Tasarımı geliştiren firmalar ürün satışında daha başarılı oldu.
Çok fonksiyonel ürünler çıkıyor.